Merhabalar, kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün ne yapıyoruz? 13 Aralık sonrasında kova sana neler getiriyor evren? Evren seni yükseltiyor. Çok güzel gelişmeler olacak. Bu dönem senin için sıradan bir dönem değil kova. Enerjiler köklü bir dönüşüm başlatmak için seni güçlü bir şekilde çağırıyor. Hem içsel dünyanda hem de dış gerçekliğinde bence fark edilir bazı yükselişler söz konusu ve bu süreç senin uzun zamandır içten içe hissettiğin ama hayatında tam olarak görünür hale gelmemiş bir değişimin kapısını aralıyor aslında. Ruhsal yükseliş ve aydınlanmaya baktığımızda 13 Aralık ve sonrası sezgilerinin belirgin şekilde kesinleştiği bir zaman dilimi. Rüyaların güçlenebilir, eş zamanlıklar artabilir. Sık sık tesadüf gibi görünen ama tamamen ilahi planlamalara bağlı işaretlerle karşılaşabilirsin. Ve evren seni içsel bilgeliğine yönlendirmek istiyor. Artık gökyüzü seni kendi gerçekliğinle buluşturma derdinde. Kariyerde yükselişlerin var, beklenen haberler gelir. Uzun süredir o emek verdiğin bir konuda nihayet somut sonuçlar görme ihtimalin çok yüksek. Bir terfi alabilirsin, bir proje onayı olabilir, önemli bir işbirliği ya da güçlü bir patron, otorite figürün söz konusu olacak. Bu figür tarafından fark edilme gündeme gelebilir ve bu dönem seni sahneye çıkarıyor. Çünkü vizyonun diğer burçlardan çok daha ileri görüyor seni. Götürüyor da diyebiliriz. Evren de tam bu noktada senin vizyonunu destekliyor. Aşk alanına baktığımda aslında birçok burç için arkadaşlar netlik söz konusuydu. Ve bu netliklerde ne var diye baktığımda bir kere her şeyden önce sen şunu düşünmelisin. Evren sana netlik getirecek ama sen bu netliği nasıl karşılayacaksın? Çünkü sadece sen değil aslında birçok noktada, birçok burçta netlikler olması gerekiyor. Ve bu netlikler sana güzel bir arkadaşlık, güzel bir sevgililik mi getirecek? Yoksa daha çok kapalı kalan o defterlerin açıldığı, netlik ve duygusal cesaretin getirdiği, netleşmelerin yaşandığı bir süreçte mi olacaksın? Mevcut ilişkinde duygusal yakınlaşmalar güçlenebilir. Partnerinden görmek istediğin bir ilgi ya da adımı sonunda alabilirsin. Bekar kovalar için karmik bir karşılaşma enerjisi çok güçlü diyebilirim. Şimdi şöyle bir enerji de var aslında.
Genel anlamda bir kere her şeyden önce senin enerjinde ne var biliyor musun? Gerçekliğin fark edilecek. Ve biraz önce de söyledim. Aslında aşk alanında mevcut ilişkinde duygusal yakınlaşmalar olabilir. Ve buradaki dönemde de duygusal yakınlaşmalara baktığımızda sende şöyle bir enerji de olacak. Ben ne istiyorum hayattan diyeceksin. Ve şimdi buradaki enerji birazcık daha çok 13 Aralık ve sonrasında kova ve yükselen kovalar neler yaşar burç olarak diye bakıyoruz ya. Şimdi aşksal anlamda netliklerin olması, bir de böyle duygusal anlamda birbirine yakınlaşma hissiyatı aslında büyük bir dönüşüm içerisinde olduğunu da gösteriyor. Yani 13 Aralık'la beraber hayatında çok güçlü bir enerjisel kapının açıldığını da söylüyor aslında. Uzun süredir beklemede kaldığın, ne yöne gideceğini bilemediğin konular nihayet netleşiyor. Ve bu dönem senin için belirsizliklerin çözülmesi, özgürleşme, yükselme ve aktifleşme zamanı. Genel enerjilere baktığımda kader seni yeni bir rotaya taşıyor. Kartların verdiği ilk mesaj aslında şöyle, kartlar diyorum ama astrolojik açıdan da aslında hepsine bakabiliriz. Artık geriye değil, ileriye bakma zamanı. Şimdi Kova'nın hayatında bir süredir sıkışık bir döngü vardı arkadaşlar. Ne tam kopabiliyorsun ne de tam devam edebiliyorsun gibi bir enerjideydin. 13 Aralık sonrasında bu döngü kırılıyor ve seni daha özgür, daha güçlü bir alana taşıyor. Bu dönem özellikle zekanın, yaratıcılığının ve sıra dışı fikirlerin çok parlayacağı, yeni bir düzen kuracağın, bazı ilişkilerde mesafe koyup kendini korumayı seçeceğin bir dönemdesin. Kariyerde ani fakat hayırlı gelişmeler yaşayabilirsin. Aşka tekrardan dönersek kalbinde ne istediğini artık çok daha net bir şekilde bildiğin bir dönem. Aşkta kartların söylediği çok net. Flört yani tek, tek olan, bekar olan kovalar için yeni biri ufukta. İletişimi güçlü, zeki, merak uyandıran biri diyebilirim. Bu kişi senin zihinsel tarafını çok besleyecek. Konuşmalar kıvılcım yakacak enerjisi var ve ilişkisi olan kovalar için aranızdaki belirsizlikler çözüme kavuşuyor.
Ya ciddi bir konuşma yapıp ilişkinizi bir üst seviyeye taşıyacaksınız ya da artık sana yük gelen bir döngüyü kapatacaksınız. Her iki durumda da kendi değerini ortaya koyduğun bir süreç başlıyor diyebilirim. Kariyer ve para. Şansın dönüyor. Bu dönem kova için iş anlamında çok kuvvetli. Yeni proje teklifleri, fark edilmek, terfi almak ve uzun süredir bekleyen para ya da ödeme haberinin gelmesi gibi durumlar var. Ve bir yenilik enerjisi var. Yeni iş, yeni ortam, yeni insanlar. Eğer kendi işini kurmak istiyorsan bu dönem bir işaret. Kova için ruhsal mesaj aslında kendini sabote etmeyi bırak, önüne gelen fırsatlar seni korkutmasın. Uzun süredir düşünmekle o kadar meşguldün ki adım atmayı hep ikinci plana attın. Şimdi evren seni harekete zorluyor ve bu dönemde ilham akışın artıyor, rüyaların yol gösteriyor ve haberler ardı ardına geliyor ve en önemlisi evren seni yeniliğe taşıyor, güzelliğe taşıyor. 13 Aralık ve sonrası için kova ve yükselen kovalarda özgürlük, yenilenme, yükselme döneminin başlangıcı. Hayatın hızlanıyor, vaktin de tam vaktinde ilerliyor. Sen sadece yolunu açık tut, gerisini evren senin yerine hallediyor. Çok güzel gelişmeler var arkadaşlar sizin için. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bu arada benimle alakalı lütfen videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü maddi manevi desteklerinizle büyüyorum. Fiyat listemiz güncellendi. Arkadaşlar her ayın 15'indeki o indirim devam ediyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Ve zihnin açılıyor, fırsatlar yağmur gibi gelecek, patır patır her şey değişiyor. Hazırlıklı olmakta yarar var. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.